Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Vakıfbank Mobil Şifre Değiştirme, Vakıfbank İnternet Bankacılığı Şifre Değiştirme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Vakıfbank Mobil bankacılık işlemlerinizi mobil cihazınızdan gerçekleştirmenizi sağlayan akıllı telefon ve tabletler için geliştirilmiş bir uygulamadır. Öncelikle Vakıfbank Mobil uygulamasına giriş yaptık. Mobil şifremizi değiştirmek için sol üstte profil görseline tıklıyoruz. Daha sonra aşağı doğru geliyoruz. Dijital şifre değişikliği yazan yere tıklıyoruz. Burada 6 haneli dijital şifre oluşturacağız. Lütfen dijital şifrenizi oluşturun. Oluşturacağımız şifre 6 rakamdan oluşmalı. 3'ten fazla tekrarlayan rakamdan oluşmamalı. 3'ten fazla ardışık rakamdan oluşmamalı. Şimdi şifremizi giriyoruz. Daha sonra tekrar aynı şifremizi giriyoruz. Oluşturduğunuz dijital şifreyi internet mobil kanallarımıza girişte kullanabilirsiniz. Dijital şifreniz aktivasyon olan diğer cihazlarınızda da geçerli olacaktır. Şifre değişim periyodunu seçiyoruz. 1 ayda bir, 3 ayda bir, 6 ayda bir, 1 yılda bir şifremizin değişmesini istiyoruz. Onayla yazısına tıkladık. Tebrikler, dijital şifreniz belirlenmiştir. Artık mobil uygulamaya girerken belirlediğimiz şifreyle giriş yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.